Zencefil Mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle yazın kurutmuş olduğumuz domateslerle ağızlara layık, enfes lezzetli bir meze yapıyoruz. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Öncelikle bir su bardağı dolusu kuru domatesi tenceremize alalım ve ardından bir su bardağı suyu da üzerine ekleyelim. Kuru domateslerimiz suyunu çekinceye kadar güzelce haşlayalım. Domateslerimiz görmüş olduğunuz gibi bütün suyu çekti. Şimdi domatesleri rondoya koyalım. Ardından tamamen damak zevkinize bağlı tuz, karabiber ve kırmızı toz biber karışımını domateslerin üzerine ekleyelim. Ve mezemize o vurucu lezzeti verecek olan bir diş sarımsağı da koymayı unutmayalım. Tüm malzemelerimizi rondoda güzelce karıştıralım. Malzemelerimizi güzelce karıştırdıktan sonra rondomuzun kapağını açalım ve etrafını temizledikten sonra içindeki aparatı çıkaralım. Kuru domateslerimizin üzerine iki yemek kaşığı dolusu süzme yoğurdu ekleyelim ve tüm malzemeler birbirine geçinceye kadar güzelce karıştıralım. İşte o enfes lezzetli olan kuru domates mezesi artık hazır. Servis tabağımıza alabiliriz. Mezemizi servis tabağına koyduktan sonra üzerini şekillendirelim ve ardından ben çok yakıştığını düşündüğüm için zeytinyağı ve ceviz ekliyorum. Sizler dilediğinizi mezenin üzerine ekleyebilirsiniz. Bu mezeyi yapıp denedikten sonra daha önce neden yapmadım ki dediğinizi duyar gibiyim. Eğer bu güzel lezzeti denerseniz yorumlarda lezzetini benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Sizlerle her hafta kanalımda lezzetine güvendiğim ve denediğim güzel tariflerimi paylaşıyorum. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.